Günümüz dünyası hem ifsad edici çalışmalarla hem de aile yapısını bozacak küresel çaptaki planlamalarla karşı karşıya. Özellikle Doğu toplumu olarak isimlendirilen ve Batı karşısında konumlandırılan bölgeler için gelenek ve göreneklerinin altının dinamitlenmesi hala gözlemlenebilen bir durum. Hal böyleyken toplumun en alt basamağını oluşturan aile de bu akışta kendini koruyacak davranışları kendisine ilke edinmek zorunda. Bu hafta işleyeceğimiz kelimemiz anlattığımız şeylerin tam merkezinde duruyor. Ev. Çadır anlamında kullanılan eb sözcüğünün zaman geçtikçe eve dönüşmesiyle kültürümüzdeki önemini hiçbir zaman yitirmemiştir. Aksine mutlu zamanlarımızın baş aktörü olmuştur. Nasıl mı? Misal, evlenmek, evlenip barklanmak, evlilik gibi kelimeler Türk hayatının merkezinde neyi tuttuğunu göstermesi açısından çok kıymetlidir. Toplum evi içerisinde oturulan tahta veya taştan bir yapı olarak görmemiş, temiz bir birlikteliğin özü saymıştır. Eve sahip olmak esasen içerisinde Müslüman bir ailenin oturduğunu, eve yakışan bir yaşantının olduğunu bize imler. Bunun tersi ev yıkmak, yani eşler arasındaki ayrılığın işaretidir. Aile temelde evle eşitlenmiş, eve sahip olan evlenmiş, evliliği biten bir yıkımla karşılaşmıştır. Toplumun arınmasının, kıymetli gördüğü şeyleri muhafaza etmesinin, bunları çoğaltmasının merkezinde ev vardır. Ev varsa orada bir ciddiyetin, bir korunaklılığın, yürüyen şeylerin olduğunu biliriz. Velhasıl, her yerde çoğalan inşaatların, küçülen ailelerin, hırsla ev sahibi olmaya çalışanların arttığı günümüzde anlattığımız şeylerin geçersiz kılındığını elbette görebiliyoruz. Niyazımız odur ki, evin dört duvardan ibaret olmadığını bilecek bir bilince kavuşmamız, evin bir şuura kapı araladığını 7'den 70'e fark edecek topluma geri dönmemizdir.
Bizim ev iki oda bir sofa. Ev sahibi ayda 70 lira alır. Kapıda at nalından, sarımsaktan bir nazarlık. Önümüzde kaleler, arkası mezarlık. Gün olur çoluk çocuğunla bir bakarsınız, güzelim Vaiz sokağında benim de ferah, aydınlık bir evim olur. Bir büyük radyo da alır, yerleşirim. Geçerim pencereye akşamüstleri. Boy boy sardunyalar, fesleğenler, boy boy bulutlar karşımda. Saçağımıza bir kırlangıç yuva yapmış. Ahmet Efendi geçer, selam veririm. Bakkal İbrahim selam verir, alırım. Fesleğenler kokar, sardunyalar kızarır. İstanbul sere serpe önümde geceye karşı. Gemilerden, fabrikalardan düdükler. Şimdi bir tren kalkar Sirkeci'den bilirim. Alacakaranlıkta kıpır kıpır gölgeler, sesler gelir yakın sinema bahçesinden. Bir hoş olurum.